Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sevgili dostlarım, dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. Falcılar, medyumlar, astrologlar vesaire geleceği bilemezler. Ama lakin bazı Allah dostları, evliyalar bilebilirler denilmiştir. Evet, <clears throat> tarihteki ve ortalıktaki falcılar, medyumlar, kahinler, astrologlar vesaire geleceği ve gaybi bilemezler. Ama lakin Allah'ın sevgili dostları, bazı evliyalar bunu bilebilirler. Gelecekte olacaklardan ferasetleriyle ve kerametleriyle haber verirler ve vermişlerdir. Osmanlı'nın kuruluşunu müjdeleyen Muhittin Arabi gibi, Şeyh Edebali gibi, İstanbul'un fethini müjdeleyen Hacı Bayram Veli gibi, Somuncu Baba gibi, Muştak Baba gibi. Bu husus şöyle olur. Allah sadık, veli bir kuluna gelecekte olacakları rüya, sadık rüya veya ilham yoluyla bildirirse ancak kulu bu şekilde bilir ve bu olacaklardan haber verir. Ayrıca ilim ve feraset yolu ile bildirirse rasihun alimler de geleceğin muhtemel ihtimallerini ve sonuçlarını bilir ve haber verirler. Bütün bunlar aslında önceleri subjektif bilgilerdir. Sadece buna inanan kimseleri bağlar. Aklen kesin kanıt ve bilimsel delillere dayanmadığından objektif değildir ve herkesi bağlamaz. Yoksa la ya'lemul gaybe illallah, gaybi geleceği Allah'tan başkası bilemez, bilmez hükmünce kimse gayipten ve gelecekten, yaratılışın ve varlığın bilinmezlerinden mutlak manada haber veremez. Bugün bizim için gayip olan bilgiler ilmen ve keşfen bilim olarak keşfolunur ise ve sırrı aşikar hale gelirse, çözülürse artık bilinmezlikten çıktı demektir. Bilinmeyen artık bilinir hale gelmişse gayb olmaktan zaten çıkar. Bundan sonra artık insan için, insanlık için yeni gayipler başlar demektir.
İnsanlık bu gayiplerin de keşfi için yeniden gayret göstermeli, bilimsel çalışmalarına devam etmelidir vesselam. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlar.